tarımı nasıl bitirdiklerini, nasıl peşkeş çektiklerini kısa bir şekilde anlattık. Bir ay boyunca sürecek belki de haber serisi yapacağız. Yani bunları yaptık, dün programda anlattık. Yani insanların bazılarının yorumlarını okudum, aslında takılmıyorum onlara ama yani şunu da söylemek istiyorum. A O Ç niye yazıyorsunuz? Atatürk Orman Çiftliği yazsanıza böyle bir terbiyesizlik olmaz diyen yorumlar mesela. Oğlum siz geri zekalı mısınız yani? Siz geri zekalı mısınız? Orada belli başlı bir alan var. O alanı doldurman lazım. O işin o, o zaman markaya kız. Atatürk Orman Çiftliği. Yani insanlar artık nasıl bir şeye, neye tepki göstereceğini şaşırmışlar. Kafayı yemiş millet yani. Kafayı yemiş. Onları geçiyorum. Bunlar önemli değil. Ama burada Veryansın T V'nin anlatacağı Atatürk Orman Çiftliği'nin talanı ile ilgili yayınlarına ve e, yazılarına mutlaka ama mutlaka baksınlar, sahip çıksınlar. Bir şeye de sahip çıkalım. Böyle yani herkesin kendi, şu an düşün yani bak, yolda yürüyorsun, gidiyorsun arabayla, bir önüne kavga ediyorsun, önüne adam arabayı kırıyor, kavgaya gürültü ne için? Bana yol vermedin diye kavga eden insanlar. Ya da bana işte ne bileyim sola sinyal ben geçecektim sen geçtin diyenler. Yok kaynak yaptın diyenler yok. Sadece trafikten örnek verdim bak. Bunun için kavga eden insanlar kendi topraklarına yapılan ihanet için tek bir söz söylemiyorsa akıllarını bir sorgulasınlar.